Baba, bekle beni.
Gel bakalım oğlum benim.
Biz de çıkacağız baba, annemle birlikte.
Ya nereye?
Şuna bir şeyler alayım diyorum. Yeni ayakkabı, gömlek.
Sünnet için.
<laughs> Tamam tamam. E ben bıraksaydım sizi.
Daha işim var benim. Biz birazdan çıkarız, sen git.
Tamam o zaman. Al bakalım.
Vay, sağ ol baba.
Verme şuna Kemal, yazık paraya.
Olsun canım, bir şeyler alsın. On yıl bekleyip bir oğul bulmuşuz. Bırak, boş ver. <laughs>
Şımartıyorsun ya. Hadi neyse.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Dikkat edin ha.
Güle güle.
Güle güle baba.
Hmm.
Ali, çıkıyorum oğlum ben. Geç kaldım.
Tamam baba, hayırlı işler.
Hoşça kal Enes.
Hadi.
Babam istediğini al dedi ama anne.
Olsun. Ben izin vermiyorum işte o kadar.
Ama anne ya.
Tamam dedim. Üsteleme artık. Aldıklarımı beğendin mi?
Hı hı.
Ayakkabı da inşallah ayağını sıkmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Kağıt helva, koselva.
Aa anne, kağıt helvacı.
Kağıt helva, koselva, kağıt helva.
Alacağım anne.
Kaan dur bekle. Kaan!
Aa!
Allah'ım.
Yardım edin. Kemal abinin karısıyla oğluna araba çarptı.
Hayır, hayır! Oğluma ne oldu? Ne oldu oğluma? Oğlum! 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 Hayır! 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 Oğlum! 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 Oğlum!
Oğlum. Ben de seni yakacağım Yusuf. Bırak beni Yusuf. Yemin ederim ben de çocuklarını alacağım senden Yusuf.
Bu tarafa gelin.
Kemal Bey, sakin.
Her gün bir kez daha öleceksin Yusuf.
Suçsuzum ben. Birden çıktılar. Birden suçsuzum ben.
Biz gerekeni yapacağız.
Suçsuzum.
Ben de senin çocuklarını alacağım Yusuf.
Sakin olun.
Ben de senin çocuklarını alacağım. Alacağım. Alacağım.
Ali. Oğlum, babanı götürdüler.
Ne? Nereye götürdüler?
Jandarma. Bir kaza yaptı baban. Kemal'in oğlu ve karısı öldü.
Babam nerede? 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 Babam nerede?
Ama, Ama olamaz ki.
Babam nerede? Babam nerede?
Baban dönüp gelene kadar gidin bir akrabanıza.
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede?
Kemal tehditler savuruyor. Gözü dönmüş.
Babam nerede? Babam nerede? Babam Babam nerede?
Sakın ona görünmeyin.
Ama biz bizim
Babam nerede? Babam nerede?
Tedbirinizi alın işte oğlum.
Babam nerede?
Hadi al kardeşini gidin bir yerlere.
Babam nerede? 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 Babam nerede?
Baba gelecek Enes.
Babam nerede?
Baba gelecek.
Babam nerede?
Hadi.
Babam nerede? Babam nerede?
Hadi içeri girelim.
Babam nerede?
Baba gelecek.
Babam nerede?
Hadi.
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede?
Geç şöyle. Otur bakalım.
Biz nereye gideriz ki? Hiçbir yere. Biz hiçbir yere gidemeyiz. Burada kalırız. Kalırız değil mi Enes? Sen hiç ağlamazsın değil mi? Babam gelmese de ağlamazsın değil mi? Gelecek ama. Anladın mı Enes? Mutlaka gelecek. Suçlu değil ki o. Suçlu değil. Hadi gel karnını doyuralım. Süt. Tamam süt. Yanında da tereyağlı ekmek sana. Bayılırsın sen. Hadi.
Ne yapıyor bu adam?
Kilitledi kendini.
Bir delilik yapmasa bari. Kapıyı kırsak mı?
Çıkar çıkar, bekleyelim biraz.
Kemal abi aç kapıyı.
Ben de seni yakacağım Yusuf. Sen beni nasıl yaktıysan ben de seni öyle yakacağım.
Enes, Enes, Enes kalk hadi.
Açın şunu! Açın!
Enes, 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 Enes kalk hadi.
Babam nerede?
Enes, Enes,
Babam nerede?
Açın!
Enes, Enes hadi Enes.
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede?
Açın!
Babam nerede?
Hemen gitmeliyiz.
Babam nerede? Babam nerede?
Enes, Enes hemen gitmeliyiz.
Babam nerede? Babam nerede?
Enes, Enes.
Babam nerede?
Açın kapıyı!
Babam nerede? Babam nerede?
Sessiz, sessiz. Ali'yi seviyorsun değil mi? Babaya gidelim mi? Şimdi yavaşça çıkacağız. Çok sessiz.
Açın!
Ama oyunumuzu oynayarak, tamam mı? Güzel. Söyle şimdi bakalım.
Kapıyı açın!
seksen iki kere altmış üç.
beş bin yüz altmış altı.
otuz beş kere on sekiz.
altı yüz otuz.
Çok güzel. Ali Enes'i, Enes de Ali'yi seviyor.
Kapıyı açın!
Peki, doksan iki kere altı.
Açın şunu! Açın! Allah kahretsin!
Enes'i Ali de seviyor, baba da. Melek anne de seviyor Enes'i. Hadi Enes hadi. Üşümeyeceğiz, tamam mı? Melek anneyi düşün Enes. Babayı düşün. Hemen sabah olacak. Güneş gelecek hemen. Hemen Enes. Hemen.
Sakın ses çıkarmayın. Baban olacak o herife söyledim. Ben de senin yüreğini yakacağım dedim. Şimdi sırası geldi.
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede?
Ne diyor bu be?
Nerede? Babam nerede? Babam nerede? Babam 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 nerede?
Bizi bırak. Bırak gidelim evimize.
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede?
Baba gelecek Enes.
Babam
Gelecek.
Sustur şunu be!
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Babam Nerede?
Sana şunu sustur dedim!
Enes baba gelecek. Baba gelecek.
Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede? Babam nerede?
O zaman senden başlayacağız.
Nerede?
Hayır! Enes. Ben uyursam, eğer uyursam, çok uyursam, uyanmazsam, sakın korkma. Tamam mı? Hiç korkma. Tamam mı? Hiç. Baba gelecek. Hepimiz büyük çardakta oturacağız. Hepimiz.
Enes ve abi.
Evet. Enes ve abi.
Enes ve abi. Abi gitmeyecek. Enes gitmeyecek. Baba gelecek.
Enes hiç çekmeyecek elini. Enes'in eli. Enes elini çekmeyecek. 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 Enes elini çekmeyecek.
Niye kimseler gelmiyor? Niye? Bulamadılar mı acaba?
Geçmiş olsun Yusuf. Bıraktılar mı?
Sağ ol. Mahkeme olacak artık. Adalet ne derse.
Hayırlısı artık.
Çocuklar. Bizim çocukları gördün mü?
Vallahi ben görmedim. Konu komşuya bir sor bakalım.
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle. Hoş geldiniz. Hoş gel bakalım.
Hoş bulduk.
Baba.
Oğlum. İyi misiniz?
İyi baba. İyiyiz. Şey... Sadece...
Ne?
Uyudum galiba. Çok uzun. Rüya gibi. Hatırlamıyorum.
Ne oldu oğlum?
Bilmiyorum baba. Ama... Bak. Çok ağrıdığını söylüyor.
Babam geldi.
Evet, baba geldi. Enes, o gün ne oldu bize? Benim uyuduğum gün. Ne oldu Enes?
Enes elini koydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.